Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte online kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Benim ilk videom. E, lütfen bir like istiyorum. Ya beş ya da on like. bin değil arkadaşlar, yanlış anlamayın, daha abonem yok. Ben bin like istiyorum. Yani beş ya da e, on like istiyorum arkadaşlar ve e, serinin devamı için. Ya ben bu seri, benim bağlantı sorunum yok kardeşim. Abi Kaan onunla ciciyim ben ya. Bak kesin bunu adam yapıyor. Bazı hileler yap. Ya senin gibi ben bir insan görmedim. Yemin ediyorum ya. Sneijder. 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 Ha Sneijder. Harbi la. Aynen Sneijder. Herhalde Galatasaraylı. Ya da gerçek Sneijder. Oha lan. Bu lag mı şimdi? Bu arada bana atayım mı? Atayım mı? Atayım mı? La, atayım mı? Hoppa. Atıyorum. Sana papuç bırakma. Ben beş tane gol ne zaman attım derken yandım ben aman aman. Yandım ben aman aman. Attık abici. Evet arkadaşlar işte e, video, ben bu seriye fazla devam etmek istemiyorum. Bu on beşinci videoda bırakacağım arkadaşlar. Niye sıktım bir oyunu? Eğer arkadaşlar beşinci bölümde like gelmiyorsa seriye bırakacağım, mal gibi niye çekeyim? Arkadaşlar e, bana abone olun arkadaşlar, abone olacağım. Sadece yoruma yazsın yani ben abone oldum diye. Ben de kanalıma oradan girerim tabii. Bu ne abi ya, çok saçma. Adam hiç bu ne, dalga mı geçiyor benimle? Sağ ol kardeşim, ilk videodayım. Video dışında gelseydi ana videoyu terk ederim. Videoyu açarım hemen. Neyse. Ee, on üç. Hadi at onu kendine. Sağ altta gördüğünüz arkadaşlar yazı benim kullandığım video çekim programımın yazısı. Melis Keris. Oha isme bak, Melis Keris. Oho. Arkadaşlar arkadaşlar herhalde bu benden daha zor. Oynamıyor bile. Oha abi, oynamıyor bile. İyi misin kızım sen? Lan video içinde bana rast gelmez dışında. Bir dışında da bana gelen gelir, yemin ediyorum çıldıracağım ya. Ben video çekim diyorum. Şanslılığım bu kadar, yemin ediyorum arkadaşlar. Ben yatayım kalkayım şansıma dua edeyim, yoksa ben şimdi yenilmiştim. Dur lan bunu bir atayım la. Ezik lan bu. Ben bunu çakarım lan bin tane. Şimdi gelecek ben. Neyse neyse. Melis Keris. Kendi kendime gol atarsam var ya tükürürüm. on. Hadi bunu on beş yapabiliriz.
Hoppa, gol attım abi. Aman abi. Atayım mı? Attım abiciğim. Hemen abi, aman abi. Lan başladı kız. on bir olmuş. Sen daha geç kaldın abiciğim. Ben sana yapma demeyeyim işte. Oha, bu noob değilmiş arkadaşlar. Ben niye size? Diğer oyuncu. Tabi kaçtı. Oha, kaçmadı. Kız var ya. Mert kız. Bu noob değil arkadaşlar. Bu bizi alır yer. Kesin bağlantı problemi oldu. Açamadı. Neyse anam. Ayağımı çok kötü vurdum masaya. Neyse. Hoppa, alırım o topu. Vururum karşıya. Vuramadım karşıya. Vurabilirim karşıya. Hemen vuruyorum karşıya. Donma. Allah sesi don yapma. Sana böyle bir rol. Diğer oyuncu, diğer oyuncu çıktı arkadaşlar. on üçe üç olsaydı ben çıkardım yani. Video dışında tabii. Video içinde rezil olmam mı? Şansımıza dua edelim arkadaşlar. Yani videomuz üç dakika olmuş. Arkadaşlar dediğim gibi bana abone olana ve like atana ben de söz veriyorum ona like ve yorum atacağım. Like ve yorum atacağım. Bana sadece abone olun desin. Allah, sırtım kaşınıyor. Hmm, ekstra zaman yok. Hiç kullanmadık aynen. Yani ben video dışında kullandım. Lollipop. Lopop. Lopop. O ne lan? <coughs> Arkadaşlar <coughs> cidden <coughs> bir gıcık geldi bana. Ben bu adamı alır mıyım? Şansımıza dua edelim. Videonun başlığı herhalde bu olacak. Şanssızlık ve şanssızlık. Uhu. Allah kahretsin seni. Allah kahretsin ya. Hmm. Ya arkadaşlar videonun başlığı belli oldu. Adam like sayesinde bizi yedi yani, yemin ediyorum. Hile lan bu, hile arkadaşlar, bunu atın, atın bunu. Bunu şey yapın. Hackleyin lan. Lan topa dokunamıyorum. Allah kahretsin. Lan topa dokunamıyorum. Arkadaşlar videoyu durdur. Arkadaşlar böyle noobları var ya ben. Tam bir şey ya. Küfür edeceğim şimdi abi. Hile yapmış. Çok pis hile yapmış ya. Arkadaşlar. Acayip sinirlendim az önce. Yine bizim karşımıza çıkıyormuş. Allah, şöyle güçlü birisi çıkmasın. Şanssızlık ve şans. Onun bu kadarı. Şans, şans, sus. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi, hadi. Ya videonun yarısını ben buna geçireyim abi. Çık bir daha gir. Neyse.
Allah. Hop, geleyim abiciğim. Atamayam golümü. Çık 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 çık. Ofa artı on iki var ya, süperim abi. Çık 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 çık. Şu an doksan saniye. Çok yanlış zamanda girdim ya. Muhlamis. O ne lan? Yeter ama yeter! Adam kaleden çıkmıyor, vermiyorsun kartı. Senin gibi aleme hakime tüküreyim. Ha, konuşamıyorum da kusura bakmayın arkadaşlar. Golü yenince de ya işte bu şey. Vallahi arkadaşlar ağzımı bozmamaya çalışıyorum. Size yani ben bir şey olursa arkadaşlar kusuruma bakmayın lütfen. Ha, ben öyle bir şey yapmam. İşte. Lanet olsun adamım, lanet olsun. Görürsünüz arkadaşlar, şansın dışında böyle yani manyak gibi oynuyor. Allah kahretsin. İzmavet'ten çok hoppa gol. Mit Fabito. Gol. O gol oynayacaktım. Neyse. Arkadaşlar oyundaki her şeyi dinliyorlar. Bir tek buraları dinlemiyorlar, ona siz olun. Ben çok kötü yapmışlar. Yani sağ olsa arkadaşlar yani işte işte yani siz anladınız yani sağ olsa, etrafı stadyum gibi olsa ben çok güzel olur. Hmm. İşte mesela istediğim takımı seçebilirsen öyle süper olur bence arkadaşlar. E, forması olabilse Beşiktaş. Neyse arkadaşlar siz beni anladınız bence. E, bence öyle yapsalar süper olur. Videomu izliyorsanız yapın bunları diye tehdit ediyormuş. Mesela yani. Hoppa. O kafayı ben çakacağım abi sana. Aman abi, aman abi, aman abi. Arkadaşlar evet. Hmm. Emek otuz dört. Hangisini seçelim? Ee, hmm. Bence ben bunu seçeyim. Hiç seçmedim. Ee, neyse. Şunu da kapatayım arkadaşlar. He, arkadaşlar dediğim üzere hmm, neydi? Ee, ne diyeceğim unuttum Allah kahretsin. İşte böyle bir şey olmaz. Ne diyeceğim unutuyorum ve habire gol yiyorum. Ee, neyse artık onu da söylemeyeyim. Bir dahaki videolarda söyleyeyim. Minecraft gelecek arkadaşlar. FIFA gelebilirse FIFA gelecek. Bir savaş oyunu atabilirim belki. Savaş böyle. Nişancılığı, nişancılığı. Belki atmam yani. Benim için Samsun'un belli olmaz. Of, sanki beşlik yani. O, ben onu beşlik sayıyorum abi. Kendime beşlik yedirtiyorum. Şut, şut, küçük. Bak orası pasajı bana fake attı aslında.
Aman abi öleceksin. Bana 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 ne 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 vandım bedava mı sandım? Bedava mı sandım bana verip aldım ne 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 vandım. Bedava mı sandım bana verip aldım. Ve videomuz dokuz dakika olmuş. Bence bu videodan sonra e, bu maçtan sonra bir maç daha yapıp bitirelim. Hmm, çok kasıyor ya, çok kasıyor. Bak bak bu kasmadan dolayı ben yenilirim yirmi saniye içinde, yemin ediyorum benim şanssızlığım bu yani. Şansım var, şanssızlığım da var yani. Videonun başlığı bu olacak arkadaşlar. Şanssızlık ve şans. Atayım mı? Hop. Bu diğer oyuncu, diğer oyuncu çıkar tabii, niye çıkmasın? Ben o zaman çıkarım. Hadi. Korkup kaçtı desene şuna. Ee, arkadaşlar bence videomuzun yavaştan e, sonuna doğru gelelim. Biraz donuyor oyun, Allah kahretsin ki. İşte arkadaşlar şu reklam çıkmasa olmuyor değil mi? Şu reklam çıkmasa olmuyor. Allah seni kahretsin, videonun yarısı bitiyor. Şöyle bir maç yaptım mı diye. Neyse arkadaşlar videonun sonunda beyaz ışıklı mı olsun? Ha. Ha bu şekilde olsun. E, neyse. Arkadaşlar görüşmek üzere. E, kendinize iyi bakın. E, lütfen like ve yorum atın. Dediğim gibi bana abone olana ben de e, abone olacağım ve like atacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. E, abone